Merhaba arkadaşlar, bugün sizinle bunun içinde oyuncak var. Oyuncak elimi gözümü kapatarak böyle bulmaya, bulmaya çalışacağım.
Merhaba arkadaşlar. Arkadaşlar şimdi ben Elif Nil'in küçük oyuncaklarını bu orbizlerin içerisine sakladım.
Ama birazcık görünüyor.
Evet, birazcık görünüyorlar ama göründükleri için ben ne yapacağım tahmin edin bakalım.
Tabii.
Evet, içerisine köpük sıkacağım. Hadi o zaman biraz orbizleri köpükleyelim mi?
Evet.
Hadi birazcık köpükleyelim. Bakın arkadaşlar.
Tamam, bir şimdi devam.
Oo, köpük köpük, her yeri köpük oluyor orbizlerin. Evet arkadaşlar, Elif Nil artık her yeri köpük. Artık kesinlikle göremez. Bakın altta orbizler, üstte köpükler.
Hadi o zaman başlayalım.
Başlayalım mı? Evet arkadaşlar, Elif Nil'in gözlerini de bağladık. Hadi bakalım ilk hangi oyuncağını çıkartacaksın içinden?
Ee, kızgın ayanı.
Pekala, dene bakalım. Hadi bakalım. Evet arkadaşlar, Elif Nil bir tane oyuncak çekecek şimdi içerisinden. Acaba ne çıkacak?
Bu ne?
Bakalım.
Köpek.
Bakın, tahmin et bakalım. Aa arkadaşlar gerçekten de bildi. Elif Nil'in köpeği çıktı içerisinden. Elif Nil gerçekten de bildin. Şimdi Elif Nil hazır mısın? İkinci oyuncağımızı ama ellerini çıkartman lazım. Hile yapmak yok. Pekala, şimdi ikinci oyuncağımızı çekecek arkadaşlar Elif Nil. Biraz karıştırabilirsin bakalım ne çıkacak.
Nerede kalıyor bu? Bu araba bu.
Araba mı?
Evet.
Bakalım neymiş arkadaşlar.
Tekerlekleri var bildim.
Arkadaşlar bu bir araba. Oo, köpükler o kadar çokmuş ki. Bakın bu bir araba. Evet, bunu da bildi arkadaşlar Elif Nil. Pekala Elif Nil, şimdi sıradaki oyuncağı çekebilirsin. Acaba sırada ne var?
Bu ne?
Yeni bir oyuncak var mı elinde?
Civciv.
Bakalım. Bakalım, ver onu bize.
Ah.
Bakın arkadaşlar, bir bu küçük bir penguen. Çok tatlı. Yeşil küçük pengueni çektin Elif Nil. Onu da buraya koyalım. Pekala Elif Nil. Hadi bakalım şimdi sıradaki oyuncağı çekebilirsin.
Boyamıyorum.
Aa, ara bakalım biraz.
Şu ne?
Buldun mu bir şey?
Araba.
Araba mı buldun sıradaki?
Pembe araba.
Bakalım. Evet arkadaşlar.
Bakalım. Ay o kadar çok köpük yapmışız ki arkadaşlar. Gerçekten ben bile gözlerim açık olduğu halde tahmin etmekte zorlanıyorum.
Pembe.
Ah düşürdüm. Bakın pembe arabası gerçekten de Elif Nil bunu da bildin. Hadi şimdi sıradaki oyuncağını arayabilirsin. Bakalım şimdi ne çıkacak. Arabamı buldun yine. Bakalım. Arkadaşlar yine araba çıktı. Bütün arabaları buldun galiba. Bakın arkadaşlar. Sarı bir araba çıktı bu sefer de.
Pembe ve
Arabaları buraya koyalım o zaman. Araba park yerine döndük biz.
evet evet.
Hadi o zaman Elif Nil. Bakalım. Geri kalan oyuncakları bulabilecek misin? Var mı elinde oyuncak?
Vay.
Bakalım. Bakın arkadaşlar yeni bir oyuncak. Acaba bu nedir? Köpüklerini temizleyelim. Ah bu bir fil.
Değil mi?
Arkadaşlar küçük sevimli bir fil bakın. Çok güzel, çok tatlı ya Elif Nil. Hadi bakalım. Devam. Arkadaşlar Elif Nil yeni bir şey buldu. Yine araba mı yoksa?
Bilmiyorum.
Bakalım mı? Bakalım yavaşça geldik arkadaş.
Civciv.
Bakalım. Ah orbisi düşürdüm. Hayır bilemedin. Arkadaşlar bu bir tavşan. Tabii köpükten biraz göremedik. Bakın. Tavşancık. Çok tatlı bir tavşan. Bunu bilemedin Elif Nil bu sefer. Hadi o zaman devam ediyorsun Elif Nil. Buldun mu?
Piyano.
Bakalım. Evet arkadaşlar Elif Nil piyanoyu buldu. Bakın. Bu bir piyano. Ay tabii çok belli olmuyor ama evet. Bakın bu bir piyano.
Elimde yapışkan yapışkan oldu galiba.
Evet ellerin yapışkan yapışkan oldu çünkü köpük var. Hadi o zaman devam.
Buldun mu? Olamaz. Arkadaşlar Elif Nil yine buldu hemen ya.
Ne?
Bakın bu bir Yunus balığı. Bakın. Çok güzel. Bu bir Yunus Elif Nil.
Yunus mu?
Bilemedin ama sen bunu. Evet. Bunu bilemedin. Evet. Elif Nil aramaya devam edebilirsin. Acaba nedir?
Tavşan.
Onun etrafını sen temizle bence. Çok orbeez var.
Aa, bir şey.
Evet, çok orbeez var içerisinde. Evet arkadaşlar.
Tavşan. Tavşan bak.
Bakalım.
Bir.
Arkadaşlar bu yürüyen otomatik bir tavşan. Şuna bakın. Her yeri köpük olmuş. Hadi o zaman devam et Elif Nil.
Araba bitti.
Bilmiyorum bitti mi? Sanki bir tane daha bir şey var içerisinde. O nedir?
Ee, Paylaşa.
Palyaço mu? Hadi bakalım o zaman. Bakalım. Evet. Bunun adını unuttum ben arkadaşlar. Joker.
Joker.
Süper. Hey Joker sen buraya. Hadi bakalım Elif Nil yeni oyuncağını ara bakalım. Ne çıkacak içerisinden? Yine bir şeyler çıktı. Acaba ne? Hadi bakalım. Daha bitmedi mi acaba? Bakın. Aa, bu çok tatlı bir deniz canlısı. Bakın. Oy minik minik. Pekala Elif Nil. Hadi bakalım devam et. Başka oyuncak çıkacak mı içerisinden? Arkadaşlar bayağı da oyuncak varmış içerisinde. Bakın. Evet, bir tane daha oyuncak geldi. Süpersin Elif Nil.
Tahmin edeceğim.
Et bakalım tahmini nedir?
Kızgın.
Kızgın. Evet, gerçekten de bu kızgın bir pony arkadaşlar. Şimdi onun elini yüzünü temizleyeyim, köpükleri silelim. Elif Nil bir saniye bekleyebilirsin. Bakın o hep kızgın surat yapıyor. Çok kızgın o. Kaşları çatık bir pony. Bakın bir sürü oyuncak var arkadaşlar.
Tabii ki.
Yunus.
Yunus mu? Bakalım. Bakın hayır, bu sefer bilemedin. Ho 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 ho. Bu seferki katil balina arkadaşlar. Bir balina bu. Bakın. Bitti mi acaba?
Bakayım ayaklayayım.
Araştır bakalım.
Bilmiyorum.
Aa, neden? Bak bakalım. Bence bitti. Elif bitti bitti. Seni, seni kandırdım, sana şaka yaptım. Bu kadardı. Bakın arkadaşlar. Bu kadar oyuncak çıktı içerisinden. Elif'in artık gözünü açalım mı? Ne dersin?
Evet.
Hemen açıyoruz. Arkadaşlar Elif Nil'in gözünü açtık.
Arkadaşlar kanalıma abone olmayı unutmayın. Görüşürüz.
Hoşça kalın arkadaşlar. Görüşmek üzere.
Ben oynamaya devam edeceğim.
Evet.
Çok eğlenceli.
Elif Nil oynamaya devam edecek arkadaşlar. Ben sanırım kendi ellerimi yıkayacağım sadece. O zaman Elif Nil sen oynamaya devam et. Tadını çıkart.